Tamam, bu öldü. Bu da öldü. Gel sen de. Tamam, bu da öldü.
Bir tane daha var Reaper.
Ha, öldür o zaman seni lanet olası. Kanka e ben öldüm. <laughs> Te- Tecavüz ettiler bize. Bu, bu, <laughs> bu biraz sağlam.
Bizi takır takır. <laughs>
<laughs> Ne? Ne?
Bizi takır takır.
<laughs> Ne diyorsun lan? Dur oğlum. <laughs> Tamam.
Oldu. Aşağı.
Hocam çok vuruyor bu. Bana Ronaldo'ya his lazım.
Ronaldo'ya his lazım.
Allah sizi kahretmesin. Takımdaki killere bak. Ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun la? Allah'ım yardım et. Bismillahirrahmanirrahim. Yapma yapma yapma. Ölmek ister misiniz hanımefendi? Hani Allah'ın izniyle bir gün belki öleceksiniz ama hani tatlı ölümünüz benim elimden olsa acaba çok mu kötü olurdu? Hayır. Yalan. Tamam, ben seni öldürdüm, geri kaçıyorum. Hadi tek amacım sen. Oğlum uçan adam sabrı. Ama hiç sıkıntı yok. Çünkü ben buradayım. Oğlum içinden çıkar çık. Ya. Yeter.
Yeter.
Ben base'de bully'liyorum bunları, sıkıntı yok.
Ya üstte taret varmış. Ben de diyorum ne vuruyor bu?
Aa harbi lan. Aa mister Şevket. Shift'im gelmedi ki ya.
Eric Gaming.
Oğlum niye ölmüyor lan? Geber lan. Heh. Oh, lavuğun suratına patladım. Ne yapıyorsun lan? Abo canlandı. Ya. Eşşoğlu eşek.
Ben de beş saniye.
Şevket taretini s**.
Hırsız Şevket. Ulti almış.
Oğlum bu kadar komik olan ne lan? Öyle vurma. Öyle vurma ne olursun.
Oğlum her şey gülen adam gibi gülüyor.
Kaçtan kaç?
Yakalanacaksın amcık.
Ama sen de fazla oldun ha. Aha öldürdüm lan yanlışlıkla. Yazık ama. Tamam öldü.
Boşluğu o kadar dolduruyor ultisini. Basamadan ölüyor.
Geber.
Bak tek attı ya.
Aa, shift gelmedi. <laughs> Yeter.